Kanal İstanbul'la ilgili Ekrem İmamoğlu ne düşünüyor? Bunu bilmenizi istiyorum. Ben değil, İstanbul halkı Kanal İstanbul meselesini İstanbul'a dair sosyal, çevresel, her türlü bakın yaşamsal, nüfus olarak, ulaşım olarak her yönüyle büyük bir külfet, büyük bir problem, büyük bir sorun yumağı olacağının altını çizeyim. Saatlerce anlatırım size Kanal İstanbul. Bu bir emlak projesidir. Bakın emlak projesi. Araziyi tanıdıklarına sat, sonra burayı imara aç, birileri para kazansın projesidir. Ama İstanbul'a büyük bir külfettir, büyük bir zarardır. En az iki buçuk üç milyon daha ilave nüfus demektir. Böylesi bir nüfusu, böyle bir yapıyı İstanbul'un kaldırma şansı yoktur. O bakımdan Kanal İstanbul, İstanbul'u her yönüyle Marmara Denizi'ne verdiği zarar, çevreye verdiği zarar, ortama verdiği zarar, bakın sayfalar dolusu bilgi aktarabiliriz. Ülkenin büyümesi apartmanlaşma değil, ülkenin büyümesi üretim. Bak siz de üretimin aracılarısınız. Siz de üretimin aracılarısınız. Tarım, sanayi, tüketici arasındaki aracılarsınız.
Aynen öyle.
Çok akılcı, çok derin ve geleceği düşünerek hareket etmeliyiz. Memlekette meslek kalmadı. Ben ben binlerce konut üretmiş adamım. Ben şa- ben şantiyeleri bilirim, konut işini bilirim, nüfusu bilirim. Üç, üç kuşak inşaatçı bir ailenin evladıyım. Böyle, böyle inşaat sektörü yönetilmez. Bakın şu an ülkenin geldiği durum, İstanbul dünyanın en ucuz şehri. Ama kendi insanının en pahalı şehri. Kanal İstanbul meselesini anlamanızı arzu ederim. Talep etmeniz halinde teknik, bilimsel, şehircilikten anlayan, doğadan anlayan, su biliminden anlayan Mehmet Bey yedi sekiz kişiyi buraya getirir. Bütün ortaklarınızı çağırırsınız, dinlersiniz. Alacağınızı alırsınız, almazsınız, dinlersiniz. Talebiniz olursa biz hazırız.